Hocam, Kur'an'da geçmekte olan Resul ile Nebi arasında ne fark vardır?
Evet, güzel. Kur'an-ı Kerim'de Nebi ile Resul arasında fark koyar. En güzel farkı Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala ali ve ashabi ve men vala. Emma ba'd. En sahih ve racih farkı Resul ile Nebi arasında tahkiken yapan İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh'dir. Benim araştırmam Kur'an'a endekslidir. Nedir? Resul davayı kabul etmeyen, nikaşa giren, baş kaldıran, kafirlere ve muannitlere gönderene Resul denilir. Risaleti onlara götürür. Nebi ise müminlere gönderiliyor ve davayı kabul ederler. Nebi. Ama Nebi ve Resul'ün arasında bir incelik fark daha var. Nebi önceki peygamberlerin, Resullerin menheciyle yürüyor. Müstakil bir menheci yok. Mesela Maide suresi kırk üçüncü ayetinde yahkumu bihen nebiyyun. Nebiler Hazreti Musa aleyhisselam üzerine nazil olan Tevrat'la hüküm ederlerdi. Biha, Tevrat'la. Nebi menheci müstakil değil. Mümine gönderilir müminlere. Resul menheci müstakil ama kafirlere gönderilir. İbn-i Teymiye'nin verdiği incelik budur. Ve ben inanırım güzel bir yaklaşım. Bazı alimler ise Nebi ve Resul arasında fark yoktur diyorlar. Yani Nebi ve Resul müteradiftir diyorlar. Manaları bir. Hayır. Bu yaklaşım yanlıştır. Zira Hac suresi elli ikinci ayetine bakın. Allah Nebi ve Resulü arasında vav getirir.
Min nebiyyin ve la rasulin. Katü nezer ayetten o ayeti tahlil ederseniz Kur'an Nebi ve Resul arasında vav koyarsa mugayereti ifade eder. <clears throat> Dolayısıyla Nebi ve Resul aynıdır, müteradiftir iddiası açık hatadır. Bazı alimlerde Resul Nebi'den daha yüksek mertebeye sahiptir diyorlar. Bu yaklaşım güzeldir. Yani Nebi ve Resul, Resul Nebi'den daha üstün diye ifade ederler. Hatta her Resul Nebi'dir, her Nebi Resul değil diye umum hususi mutlaka da ifade etmişlerdir. Meşhur Nebi tarifinde insanun uhiye ileyhi, şöyle diyorlar meşhur tarifte, Nebi tarifinde insanun uhiye ileyhi ve lem yu'mer bi tebliğihi. Bu tarif yerinde değil, itirazlara maruz kalmıştır. Mesela İmam Suyuti'nin Behcetül Merdiye'nin başında Nebi tarifi yaparken insanun uhiye ileyhi ve lem yu'mer bi tebliğihi. Ada itiraz nasıl insandır, tebliğe memur değildir, nasıl peygamber böyle olur diye itirazlara maruz kalmış. Muhakkik alimler bu tarifin doğru olmadığını ifade ederler. Ama diyebilirsin ki hocam, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Kur'an'da geçen Hatemun Nebiyyindir. Hatemur Rusul de birisi çıkar, ben Hatemur Resulüm. Kur'an'da Peygamber Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselama Hatemun Nebiyyin diyor. Ben Hatemur Resulüm diyenler de çıktı. Kadiyanilerden vesaire bazı sağdan soldan ben Hatemur Resulüm diye velvele eden nice sahtekarlar çıktı. Cevap: Ennebi demek Resulü gerektirir. Özellikle ennebiyyin cem'i muzekkeri salim şeklinde Kur'an'da gelirken Resulü de içine ihtiva eder. Dolayısıyla Hatemun Nebiyyin demek Hatemur Rusul de içine mündemiştir.
Güzel kardeşlerim, Nebi ve Resul arasındaki fark benim gördüğüm Kur'an-ı Kerim'de Kur'an ayrı yerde kullanıyor. Mesela <clears throat> Ati'ullah ve ati'ur Resul görebilirsiniz. Ve ati'un Nebi Kur'an'da yok. Neden? Çünkü itaat mutlaka risaleti getiren, risaleti açmayan sırf Resullükten elçi, söz onun değildir. Hiç pakete karışmamış, risalete karışmamış, dokunmuyor. Burada ati'u, ati'ullah ve ati'ur Resul Kur'an'da belki yüz kere geçer. Resul kavramı geldiği anda Nebi yok. Ati'u geçer. Bazen ati'ullah tektir, bazen ati'ur Resul'le beraberdir. Ama ati'un Nebi hiç göremezsiniz. Mesela bir ayet söyleyeceğim. Ati'ullah, ati'u geldi mutlaka tabi olun. Ve ati'ur Resul, yine ati'u tekrarlandı. Mutlaka tabi olun demektir. Kemküm yapmayın. Ve ulil emri minkum ati'u yok. Nisa suresi elli dokuzuncu ayetinde ve ulil emirde ati'u yok. Yani orada eğer ulul emir Allah'ın kitabına bağlıysa, tevhide bağlıysa, tevhidi kırmamışsa itaat edin. Ve illa itaat edilmez. Burada ati'u zikredilmemiş. Ama niçin Nebi demedi? Ben Nebi'yi başka bir yerde de görüyorum. Kur'an'da mülahaza edilir. Allah Celle Celaluhu bir yerde kendi peygamberini eleştirirken Nebi kullanıyor. Bir ayet söyleyeyim. Ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Mesela bakıyorsun bu ayet Tahrim suresinde lime tuharrimu eleştiriyor. Sen niye böyle yapıyorsun? Nebi kavramını kullanıyor. Onun için şöyle de anlıyorum Kur'an'ın bir bütünü ele alırken. Nebi ve Resulü Kur'an mektebinden tahlil ederken Resul sırf risaletten bahseder, mesajı veriyor, elçidir, hiç yorum yapmıyor. Sanki Nebi o nübüvvet mesajları getirirken biraz da kendi içtihadını da kenarda söylerken Nebi içtihadında hata yapabilir mi? Yapabilir. Ehl-i sünnet uleması yapabilir. Allah hemen o içtihadını, hatasını düzelterek lime tuharrimu ma ahallallahu lek, böylece Kur'an mektebinden Nebi ve Resul kavramı İbn-i Teymiye'nin yaklaşımı güzel olduğunu. Yani Resul muannit kafirlere karşı çıkan ehli küfre gönderilmiş, onlarla nikaşa giriyor. O anda Resul denilir. Nebi ise müminlere gönderilir. Hiç nikaş yok, teslimiyet var. Fakat arada bir fark. Resul'ün menheci müstakildir. Nebi'nin menheci önceki Resul'ün menhecinin devamı. Dedim ya, Kur'an'da başka bir işaret. Resul risaleti ifade eder. Nebi o nöbe, o büyük haberi söyler. Kenarda yorum yapabilir. Yani içtihadını da ifade edebilir. İçtihadını da bazen söylerken hataya da düşebilir. Allah onun nebi rütbesiyle konuşabilir. Dolayısıyla Nebi ile Resul birdir cümlesi iddiası delilsizdir. Ee, Resul Nebi'den üstün olduğu da Kur'an'dan anlaşılır. Bazı kendini bilmez çevreler, ilimsiz çevreler, sofi geçinenler tarihte mevcuttur. Tam tersine iddia ederler. Nebi Resul'den daha üstündür diyorlar. Bu cümle, bu da yanlıştır. Bu da delilsizdir. Bu da mesnetsizdir. Bu kadar anlayabilmişim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana vec'al kelamena li vecihikel kerim vec'alna minel muhlisinel muhlasin. Ve ahiru davana elhamdülillah.